<laughs> Şehirde kaos yaratma zamanı. Oy, hadi bakalım hayvanlar. Oy, burada durmaktan sıkılmadınız mı? Tamam tamam dostum, şimdi seni çıkaracağım. Oy. Hadi bakalım, özgürlük vakti. Oy. Anne, ben havuza iniyorum yüzmek için. Tamam kızım, dikkatli ol. <laughs> La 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 la. Hı? Aa, bu da ne anne?
Chelsea ne oldu? İyi misin?
Anne, havuzda fok balığı var.
Ne?
Aa, bu buraya nasıl gelmiş? Nasıl olur böyle bir şey? Anlaşıldı Barbie. Hemen kertenkele çocuk yardımınıza geliyor. Sürüngenler aşkına yine ne oldu? Barbie'nin havuzuna fok balığı kaçmış. Ne? Fok balığı mı? Ay tamam, fok balığı yakalamak benim işim. Gittim bile.
Şimdi biraz keyif zamanı. Bu ses ne? Aslan kükremesi mi duydum ben? Bahçemde iki tane aslan mı? Ben doğru mu görüyorum şu an? Bu nasıl olur? Pijamaskeliler haber vereyim.
Yine neler oluyor? Ne? Bahçede iki tane aslan mı? Tamam Ayşe, hemen baykuş kız yardımına geliyor. Neler oluyor böyle? Uçtum bile. Baykuş planörü. Hadi gidip aslanları yakalayalım. Hayvanat bahçesinden bu hayvanlar niye kaçıyormuş bir bakalım. Tabii ki ipuçları Romeo'yu gösteriyor. Sanırım benim görevim de onu yakalamak. Hadi gidelim.
Balık, balıkçı, var taze balık.
Balık, var taze balık. Balıkçı. Ha? Balık mı? Ha. Var taze balık. Merhaba tilki, bana bir tane balık verir misin? Kurtarma operasyonunda mısın yine? He he. Tabii hemen vereyim. Al bakalım, benden olsun. Teşekkürler. Gel bakalım seni büyük balık. Karnın acıktı mı bakalım? Ait olduğun yere gideceğiz. Hadi gel. Gel. Gel gel. Gel gel. Afiyet olsun.
Baykuş kız bana saldırmazlar değil mi?
Hayır hayır saldırmazlar, merak etme, ben yakalayacağım.
Nasıl yakalayacaksın peki onları?
Buzdolabında kırmızı et var mı Ayşe?
Ah evet, köfte vardı. Getireyim.
İşte burada. Gelin bakalım sizi küçük haylazlar. Demek hayvanat bahçesinden kaçtınız. Acıkmış olmalısınız. Hadi gelin bakalım. Evet.
İşte bu kadar. Hadi gidelim bakalım. Oh, onları sonunda götürdü. Harikasın baykuş kız, çok teşekkürler.
Evet. Bu görev de başarıyla tamamlandı. Artık şehrimiz güvende. Pijamaskeliler bu işin de üstesinden geldi. Çak bakalım.